Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün SPSS programında ankete girdikten sonra ters çevirme olayı nasıl yapılır? Hep beraber buna bakacağız. Anket sorularımı girdim. Cevaplar 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Bu 5 ile 1'in yerini değiştirmek istiyorum. Hep beraber bu nasıl yapılıyor? Şimdi ona bakalım. Mesela şuna bakalım. Evet. Bir veri bulmamız lazım önce. Tamamen uygun, tamamen aykırı seçenekleri var. Bunları aslında ben yer değiştirsem daha iyi olacak benim için. Benim araştırmam için bu daha uygun. Bunu nasıl yapacağız? Hep beraber buna bakacağız. Record in same variables kısmını seçip bu sefer verileri öncekinin üstüne yazmayı istiyorum. Çünkü toplarken benim işim daha kolay olacak. Same variables kısmına geldikten sonra buradan hangilerini ters çevirecekseniz onları tek tek buraya atın. Ben sadece 20.yi ters çevirmek istiyorum. Buraya attıktan sonra Old Name New Values kısmına geldikten sonra value kısmını kullanacağız bu sefer. Önceden 1 girdiğim benim 5 olmasını istiyorum. Dedim. 2 4 olsun. Yine add. 3 3 olarak kalsın. 4 2 olsun. 5 de 1 olsun dediğim. Burayı ayarladıktan sonra Continue kısmına geliyorum. Continue. Ok. Yine bir ekran çıktı. Bunu küçülttüm. Data View kısmına geldim. Artık bu sorumda önceden girilmiş bir seçeneği 5 olarak değiştirildi. Ve 5 olarak da 1, yani tam tersi şekilde ayarlanıp bana verildi. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.